Geride kalan sürede sürece baktığımızda şu anda A milli futbol takımımız lider durumda.
Nel periodo che abbiamo lasciato dietro le nostre spalle, in questo momento siamo i primi in classifica.
Ee, kalan iki maçta istediği verimi alabildi mi ve önümüzdeki e, fikstürü değerlendirdiğinde bu maç özelinde neler düşünüyor?
Sei riuscito a prendere eh, la prestazione che speravi nelle ultime due partite, queste partite? In questa partita cosa ne pensi per la nostra buona uscita di questo gruppo?
Gruptan çıkma şansımız nedir?
Eh, innanzitutto buonasera. Sono, in nazionale sono sempre partite molto, molto difficili, no? Vengono un po' equiparate a, a delle finali perché non c'è tanto tempo, perché si gioca poco e le partite di settembre di solito sono molto pericolose perché magari all'inizio della stagione non, non ci sono tutti i calciatori che hanno un minutaggio importante e questo può essere un handicap poi durante la partita. Ottobre già va un po' meglio perché c'è più minutaggio, c'è più ritmo partita e questo può, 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 può determinare anche il livello del, del fisico dei giocatori. Quindi abbiamo fatto due ottimi risultati, eh, sicuramente in termini di, di, di qualità di gioco possiamo fare meglio, mi aspetto che da domani in questo ciclo di due partite si possa fare meglio, eh, cercando di ottenere oltre alla prestazione soprattutto i risultati, perché il nazionale conta più, più che ne, ne, nelle squadre di club.
Öncelikle iyi akşamlar. Yani her maç aslında biliyorsunuz milli takımda bir final gözüyle bakılır. Çünkü çok az bir sürede iki maç oluyor genellikle. Ve onları en iyi şekilde geçirmeniz gerekiyor. Eylül ayında biliyorsunuz ki şöyle bir konuya değinmiştik. Fiziksel ve kondisyonel olarak hani futbolcuların hazırlığı dönemin biter bitmez maçların olması tabii ki de tehlikeli bir e, unsurdu hepimiz için. Hani çünkü e, belirli değildi ne kadar iyi olabileceğimiz. Ama ona rağmen e, çok iyi performanslar gösterdik ve çok iyi sonuçlar aldık o ilk, ilk iki maçta. Ekim ayı daha iyi olacak tabii ki de bu konuda. Yani bu konuda hiçbir şüphem yok. E, sonuçlarımız e, ilk iki maçta çok iyiydi. İki maç daha var ve bu maçları da en iyi şekilde sonuçlar alarak geçirmek istiyoruz. Ve biliyorsunuz ki bazen milli takımlar kulüplerle kıyaslanır ama milli takımdaki süreçler biraz daha farklı işler. O yüzden e, Ekim ayından da e, gayet ümitliyim ve en iyi şekilde temsil edeceğimizi de biliyorum.
Erhan Bey, buyurun.
Teşekkürler. Erhan Seven, T R T Spor. Ee, belki bir spekülatif bir soru olacak ama hocam Arda Güler de buradaydı. Ee, o yüzden o soruyu da ihtiyacı, sorma ihtiyacı hissediyorum.
C'era anche Arda Güler qua, non volevo eh, non andare questa cosa qui.
Ee, Arda'nın Real Madrid'de kalması ya da ayrılmasıyla ilgili e, sözler de sarf ediliyor.
Che Arda rimane nel Real Madrid o che vada a giocare stanno speculando.
Biraz önce genç kardeşimizle de onda konuşma imkanımız da oldu. Ee, sizce Arda Güler Real Madrid'de devam etmesi e, halinde mi yoksa bir segment daha altta daha düzenli oynayacağı bir takımda oynarsa mı milli takıma daha çok katkı yapabilir?
Secondo te Arda Güler deve Temporale al Real Madrid oppure abbassare di livello dove può giocare di più e migliorare, che può dare di più alla nazionale secondo te?
Yani Real'de olması ya da e, başka bir takımda olması e, milli takıma katkısı anlamında sizin hoca
Perché se non sta bene sta una squadra dove giocare di più, secondo te
Allora io
olarak görüşünüz nedir? Bir de stoper havuzunda son dönemde biraz azalma var.
E poi per la questione dei centrali, abbiamo che eh, c'è giocatori, non c'è Çağlar, non c'è Ozan da tanti tempo, forse non c'è Cenk per scelta.
Bugün de dört tane stoperimiz var ama işte e, Çağlar yok, Ozan yok uzun zamandır. E, Cenk tercihen yok belki. E, stoper havuzuyla ilgili de gelecekle ilgili bir e, beklentiniz, karamsarlık ya da olumlu anlamda var mı?
Per il futuro riguardo ai centrali, c'hai negatività o sei fiducioso?
Teşekkür ederim.
intanto rispondo inizialmente con una battuta dicendo che non scegliamo, non scegliamo né io né lei il futuro di Arda, ma lo sceglie il calciatore, ma soprattutto il Real Madrid.
Yani şöyle söylemek lazım. Önce bir espriyle başlayayım. Arda'nın geleceğiyle alakalı biz karar veremeyiz. Ne biz, ne de siz, ne de e, Arda, Real Madrid karar verecek.
Io da allenatore della nazionale mi auguro che i calciatori possano giocare il più possibile. Eh, quest'anno devo dire che sta, sta giocando di più rispetto all'anno scorso, che aveva iniziato con un infortunio molto lungo che l'ha penalizzato. C'è una concorrenza eh, altissima perché è nel club più titolato, più titolato del mondo e quindi è molto difficile. Io mi auguro che possa giocare di più, ma che possa crescere. Sicuramente la pressione che c'è nel Real Madrid probabilmente non c'è da nessun'altra parte.
Yani şöyle söylemek lazım. Ben e, tabii ki de futbolcularımızın genel olarak hani daha çok oynamasını e, dilerim. Ama biliyorsunuz ki Real Madrid'de oynamak çok büyük bir rekabetin içinde e, bulunmak demek. Ve e, ba- sezon başında da ufak, yani uzun süren bir sakatlık süreci oldu. Ve ona rağmen de e, geçen e, sezona göre daha çok dakika almaya başladı. O yüzden e, orada baktığınızda e, çok da baskıların hissedildiği, yani başka bir kulüpte bu kadar baskı var mıdır? E, yani hayal edemiyorum. Dünyanın en büyük kulübü. O yüzden orada olması ve orada yetişmesi de çok büyük anlam ifade ediyor.
Riguardo al difensore centrale non sono preoccupato per niente. Eh, questa partita, in questo periodo ci sono degli infortunati come Çağlar, come anche Cenk che stiamo, che stiamo seguendo, ma anche lui è infortunato, quindi credo che, che sia un ruolo che, che è ampiamente, ampiamente coperto, così come ci sono anche altri profili più giovani che stiamo, che stiamo seguendo.
Şöyle söylemek lazım. Stoper konusunda da herhangi bir şekilde bir endişe duymuyorum gelecekle alakalı. Çünkü çok e, kalabalık bir havuzumuz var o konuda. Ve e, bu sene biliyorsunuz ufak tefek sakatlıklar da oldu. İşte Çağlar gibi, işte Ozan gibi. E, ama Cenk'i de takip ediyoruz ve e, daha genç profiller de var o konularda e, takip ettiğimiz. O yüzden o konuda herhangi bir endişe duymuyorum.